Merhaba, öncelikle herkese hoş geldin demek istiyorum ben de. Evet, Pepe ile bir sohbetimiz oldu maçtan sonra. Pepe gerçekten çok sevdiğim ve saygı duyduğum bir kişilik. Maçta da zaten bunu herkese gösterdi. 41 yaşına rağmen sahanın en iyilerinden biriydi. Maçtan sonra futboldan fazla konuşmadık. Daha fazla ailen nasıl, işte sözleşmem bitti, nereye gideceksin? İki soru, ya benim de onun da aynı fikirler soruldu birbirlerine. Çok iyi ve çok değerli bir insan. Gerçekten Beşiktaş'ta da çok güzel işler yaptı. Ona başarılar diliyorum. Mental olarak ve fizik olarak iyi durumda olduğumu düşünüyorum. İdmanlarda iyi çalışıyorum, iyi besleniyorum, hazırım. Ben oynamaya da hazırım. Hem saha içinde hem saha dışında. Çünkü daha deneyimli futbolcular arasında görülüyorum burada. Dediğim gibi üzgün müyüm? Evet, üzgünüm ama bizim başımızda bir hoca var. Kararları veren. Hepimizin saygı duymak zorunda ona. Çünkü biz hepimiz burada bir ortak değer için buradayız. Biz kazanınca siz de kazanacaksınız. Bütün Türkiye kazanacak. Çünkü sadece kendimizi değil, biz buradaki bayrağı temsil ediyoruz. O yüzden hocanın kararlarına dediğim gibi saygı duyuyorum ama ben hazırım. Oynamaya da hazırım. Oynamak da istiyorum. Bunu belirtmiş olayım. Mental olarak da hazırım. Fiziksel olarak da hazırım. Açıkçası zaten dün çok geç saatte geldik. Bugün biraz geç uyandık. Hocayla konuşma fırsatım olmadı ama hocanın benim hakkımda olan düşünceleri ben zaten çok iyi biliyorum. Turnuva başında da benimle bunları paylaştı. Yani hiç, sadece benimle alakalı değil, hiçbir futbolcu, oynamayan bir futbolcu mutsuz olur sonuçta. Çünkü hepimiz burada bu takıma bir şeyler katmak için buradayız. Ben de keza öyle. Oynamak istiyorum tabii ki de. Takımıma faydalı olmak istiyorum. Ülkeme bir şeyler kazandırmak istiyorum. O yüzden her futbolcu, oynamayan futbolcu mutsuzdur. Hocayla konuşma fırsatım olmadı ama hocanın benim hakkımda olan düşüncelerini zaten bildiğim için konuşma talebinde bulunmadım hocayla. Bunları söyleyebilirim. Ama dediğim gibi bizim başımızda bir hoca var. Sonuçta bizim patronumuz o. Onun kafasından neler geçiyor, hangi taktikler, hangi düşünceler, onu bilemediğimiz için böyle bir karar aldı hoca. Saygı duymamız gerekiyor. Yani çok güzel bir arkadaşlık var burada Fatih abi, onu öncelikle söyleyeyim. Ben 2011'den beri milli takıma geliyorum. 13 senedir milli takımda oynuyorum.
Çok milli oyuncuyla birlikte oldum. Çok hocayla çalıştım. Belki belki değil, eminim ki en güzel arkadaşlık grubu bu takımda var şu an gerçekten. Hem saha içinde hem saha dışında çok iyi anlaşıyoruz. Onu herkes bilsin. O yüzden burada olmaktan gerçekten çok gurur duyuyorum. 33 yaşındayım. Halen iyi olduğumu düşünüyorum, halen fit olduğumu düşünüyorum. Oynamaya hazır olduğumu düşünüyorum. Ama yine de dediğim gibi başımızda bir hoca var. Ona saygısızlık asla etmem. Onun kararı neyse odur yani. Öncelikle ilk iki maçta gerçekten muazzam bir atmosfer vardı. O yüzden gelen, gelmeyen, televizyon başında bizi destekleyen herkese teşekkür etmek istiyorum. Bu birlik beraberliği korumamız lazım. Çünkü turnuvalar, yani Dünya Kupası'nda alacak olursak her iki sene olduğu için çok sık gelen şeyler değil. Turnuvaların da böyle birleştirici güçleri vardır. Bizi desteklemeye devam etsinler. Evet, Gürcistan maçında çok güzel bir galibiyet aldık. Bizim insanımız biraz sever. Hemen işte finalde rakibimiz kim olsun, onu mu çekelim, bunu mu çekelim demeyi. İkinci maçta mağlup olduktan sonra da bizi yerden yere vurmayı severler. O yüzden onu bir kenara bırakalım. Hepimiz şu üçüncü maça odaklanalım. Biz sizle birlikte birlik olalım. Hep beraber. Çünkü dediğim gibi başında da dedim. Biz kazandığımızda siz de kazanacaksınız. Bütün Türkiye halkı kazanacak. Her şeyi bir kenara bırakıp, çünkü halen pozisyonumuz iyi grupta. Biz sonuçta bir hedefimiz vardı. Bu gruptan çıkmak bizim önceliğimizdi. Biz evet övünecek durumda değiliz Portekiz'e karşı oynadığımız maçtan dolayı. Ama futbolda maalesef böyle şeyler var. Kötü bir gün geçirdik. Belki başka bir günde biz yenebilirdik Portekiz'i. İyi bir oynadığımız bir maç değildi. Ama ilk maçta da bunun tersini yapabildiğimizi gösterdik. Biz Çekya maçının hazırlıklarını zaten çoktan başladık. O maça neyimiz var, neyimiz yok ortaya koyup o maçtan inşallah galip geliriz. En kötü bir puan alırız ve inşallah ikinci tura yükselmek istiyoruz. Yani hoca futbolun içinden geldiği için, kendisi de eski futbolcu olduğu için gerçekten bizim dilimizden anlıyor. Bize bir hoca gibi değil de bir arkadaş gibi. Sadece ilk 11'de ya da ne bileyim 13-14 kişi oynattığı kişileri değil, herkesi mutlu etmeye çalışıyor. Herkese güler yüzlü olmaya çalışıyor. Ama neden oynatmadığına dair benimle konuşmadı. Yine söylüyorum üstüne basa basa, düşüncelerini bilmediğim için maçlarla alakalı taktik gereği olduğunu düşünüyorum.
Yani onlar da benim gibi, her oyuncu gibi, oynamayan oyuncu gibi üzülüyorlardır eminim. Bertu'yla çok konuşma fırsatım olmadı ama Semih zaten, yani yanlış anlaşılmasın, benim evladım gibi sonuçta. Her zaman birlikte zaman geçiriyoruz. O da üzülüyordur. Üzülüyor da. Çünkü güzel bir sezon geçirdi. O da iyi bir sezon geçirdi. Ama o da benim gibi düşünüyor. Hocanın kararlarına saygı duyuyor. Zamanını bekliyor. Hepimizin zamanı belki gelecek. Hiç bilemezsiniz. Turnuva daha uzun. Niye uzun diyorum? Ben çünkü gruptan çıkacağımıza inanıyorum. Hepimizin zamanı geleceğini düşünüyorum.